Herkese merhaba, nasılsınız görüşmeyeli? Umarım hepiniz çok iyisinizdir, çok mutlusunuzdur, çok da sağlıklısınızdır. Bugün şöyle bir video çekmek istedim size. Şöyle ki siz hani birazcık çeşitlendirmek istedim açıkçası videolarımı. Siz benim hayatımın içerisinde de neler yaptığımı çok merak ediyorsunuz. Bununla ilgili hani gün içerisinde neler yapıyorsun falan diye de merak ediyorsunuz ya. Biz de bugün Ece ile bir A V M'de birkaç işimiz vardı. Onun için geldik. Size neler <laughs> yapıyoruz biz A V M'de? Çok normal insanlar gibi mi davranıyoruz yoksa e, anormal insanlar gibi mi? <laughs> Bunu bir göstermek istedim. Böyle bizimle geziyormuşsunuz gibi bakalım. Umarım video sizi eğlendirir. İyi seyirler.
I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met, jumping in the pool, talk to you, dripping wet.
Az önce Ece ile şu reyonda <laughs> Harry Potter reyonunda birazcık kendimizi kaybettik. Gel buraya gel. <laughs> Ne alacağımızı şaşırıp e, hunharca bir dağıttık oraları. Ama en sonunda bak göster bakayım ne aldığını.
Wingardium Leviosa. Leviosa.
Leviosa. Ben de aldım bir şey. Göstereceğim size. Ama ben eve gidince mi göstersem? Sen beni çekersen gösterebilirim. Şimdi. Çok güzel. Şimdi eve gidip bunu asacağım hemen. Dağıttık çok buraları. Kasiyer de bize çok sinir oldu. Biz kaçalım. Çok iyi bir şey o. <laughs> Çok iyi.
Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.
Yani bayağıdır geziyoruz, geziyoruz. Biz çok mu seçiciyiz? Ee, mağazalar mı iyice ürün çeşitliliğini azalttı ya da kalitesizleştirdi bilmiyorum. Değil mi Ece ya?
Yani evet, şu ana kadar gözüme beğendiğim bir şey henüz çarpmadı ama alacağız.
O inanıyor. O hep inanıyor. <laughs> Ben inanmıyorum.
Ay, çok güzel kahve koktu çünkü kahveci.
Ha, kahveci.
Burası zaten.
Şu meşhur fondöteninizden yok herhalde. Bu B B krem gibi.
Bunda renk seçeneği biraz daha. Bunda bir e, şeysi de içinde. Bazı da içinde.
Aslında şey duruyor.
Sen çok güzelsin. Olmadı.
Esmer
Ama yüz daha beyaz esmer. Yani anlaşılmaz bir şekilde biliyor musun?
Bir tık daha şey fondöten gibi durdu da.
E, yüzüne bir sürüver küçük bir kısmına.
Hangisi? O mu?
Yüzümün bir kısmını sürdüm.
O mu daha fondöten gibi durdu?
Evet.
İlk sürdüğüm.
Diğeri daha böyle su bazlı duruyor da bakın.
E tabi. Tabi o zaten B B.
Hı hı.
Bu da B B. Bunu da göstereyim ben size.
Gözüküyor mu?
Ben hemen bakıyorum. Ha, biri daha pembe, biri daha sarı gibi görünüyor şu an.
Şu daha sarı.
Hı hı. Zaten o fondöten ama.
Evet, aynen.
Hmm.
Ama bunlar daha şey.
Nereye?
İki tane fotojenik insan harika çıkıyor.
Şu elinin üstüne ne
Burası çok esmer ya.
Elim esmer, elim yandı yazın.
Yani ya vay tabii güneşi çok iyi korumuşsunuz.
<laughs> Güneşi koruduk güneş kremiyle. Evet.
Şöyle yapacağım o zaman güneşi biliyor musun?
O zaman tamam. Neresi?
Nereye dikeyim?
Yer kalmadı.
Elini süreceğim o zaman.
Şuraya dener.
Ama hiçbir zaman bileğe değil de en azından boynu falan denenir aslında Gökdeniz'cim.
Boyna mı?
Var mısın
Boynum da beyaz.
Boynunu da kapamışsın. Ne yapacağız şimdi?
Var mı?
Çok kapatıcı bir şey değil mi?
Çok güzel.
Bu pudra nasıl bir pudraysa.
Bu değil şey bu B B'si.
Ne bu?
Ha.
Pudra gibi.
Evet, biraz o kadar parlak bitişli, şey nemli bitişli olmasa da.
Var nemli bitişlisi de var.
Ha, öyle mi?
Bakayım dedim hangisi olacak diye.
Onu da şuraya.
Buna göre bir bakayım dedim.
O zaman ben yanlış aldım. Çünkü benimki de çok ım, parlak bitişli değildi aldığım kışın.
Doğru. Moist olan arkasında moist yazan biraz daha e, nemli bitişli. Kusura bakmayın
Aha.
Yok.
sileceğim mecburen. Yüzü güzel olmuş.
Çok güzel. Yüzü güneş kreminde, evet.
Yok açık kaldı.
Ama ben şu ilk denediğinizi çok beğendim.
Zaten yani bizim en üst segment sekiz olan en şeyimiz.
Evet, o hoş oldu. Bütünleşti.
Daha iyisi de yok yani. Bu arada rujumuz harika olmuş. Her ikinizin aynı.
Teşekkürler.
Seviyorsunuz
Bayılıyoruz ya. Bu sizde bir kesin aslanlık var bence.
Aa,
Evet, değilim ona.
Burçlar, ikizler mi?
İkizler mi?
Hah, yıldızı buldum.
Şimdi hoşlanan birileri olunca ben de böyle coşuyorum hani.
<laughs>
Aa, evet.
Keyfimden yani.
Aslında şey ya bunlar partilik, evet.
Partilik. Evet ama siz gerçekten
Thinking you would be my number one, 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 one.
Jump in your car.
Missha'ya girerseniz Missha'dan kolay kolay çıkamazsınız. <laughs> Bu arada bu bir reklam değil ama biz kendimizi kaybettik çünkü, emm, çok şey ürünler var. Hani gerçekten cildinizde kusma yaratmayacak ve parıldatacak böyle bir anda ürünleri var. Şu an cümle bile kuramıyorum. Çünkü şeydeyim hala, denediğim ürünlerin şokundayım. İndirimleri takip ederseniz aslında fiyatları çok da artık aldığınız şeylere göre makule gelebiliyor ama indirimleri birazcık takip etmeniz gerekiyor. Ece hala yeni ürünler denemeye devam ediyor. Burada bir, e, bir saatimizi harcadık diyebilirim şu an. Missha'dan çıktık, yaklaşık bir, bir saat harcadık bu arada neredeyse orada ama inanılmaz yani öyle bir ürünler denetti ki, ki kadın profesyonelmiş. Biz vaktimizin...
Kadın şu ana kadar Missha'da gördüğüm en bilgili ve gerçekten Missha'nın ürünlerini tanıyıp seven bir insandı.
Aha.
Yani ben hepsini bütün satıcılardan hani ee, bilmiyorum öyle bir şey fark bile etmiyor.
<laughs> Evet Ece konuş işte böyle.
Yani on senedir takip ettiğim bir marka neredeyse, hani ona yakındır. Hı. Gerçekten bütün ürünleri biliyor ve bir tane işte salyangoz var ama bu salyangozlar sadece gezdiği zaman çıktı. Hani onlara bir zarar vermiyor.
Hmm.
Öyle bir ürün denetti.
Şey, hayvansal deney yapmıyorlar zaten.
Holografik parlıyor ve kadının cildi o kadar iyi görünüyordu ki. Kadın demeyeyim hanımefendi. Yani kadın ama hani herhangi bir kadın değil.
Kadın, kadın, kadınız.
Satan hanımefendi manasında.
Görevli.
Evet.
Uzman.
Çok hoş bir hanımefendi ona da.
Videoyu izlerse evet ya gerçekten çok teşekkür ederiz. Çok güzel ilgilendi. Ee, yani bu arada dediğim gibi orada da söyledim mi bilmiyorum orada video çekerken. İndirimleri takip ettiğinizde öyle çok aşırı fiyatları da yok. Yani verdiğiniz para gerçekten sonuna kadar değer.
Yani daha high,
İndirimleri takip edin. Çünkü şu anda zaten saçma sapan fondötenler bile olmuş dört yüz beş yüz. Ee, yani
daha high-end markaların e, o kalitedeki ürünleri bin bin beş yüz liralara dayandığı için burası üç yüz beş yüz bandında bile olsa.
hı hı. Tabii bir de şu an hani benim kanalımı izleyenler, öğrenciler var vesaire var.
Evet.
Bütçeniz öyle çok yüksek kapatıcılara, B B kremlere falan hani müsait olmayabilir. İndirimi takip ettiğiniz takdirde buradan, e, iki yüz üç yüz bandında mı diyebiliriz?
Evet. E, hatta yüz elli iki yüz şu an benim en son alabilir indirimde.
Yani bir kapatıcı alabilir ki inebilir de, evet iniyor da. Hı hı.
Ama şey,
Ve hani gayet ıslak böyle parlak bitişli ve
ya Kore markası olduğu için ve onlar bu bebek gibi görüntüyü sevdiği için hep parlak ve böyle e, o kuru ciltlere çok e, yakışan ama aynı zamanda yağlı ve karmaşık ciltleri de böyle iyileştirici etkisi olduğu için kullanılması sevilen.
evet.
Çünkü Korelilerin öyle problemleri de oluyor. Tam olarak iyileştirici nitelikte yapılmış ürünler.
Aynen. Ya bir de böyle şey yağlı cilt, kuru cilt fark etmiyor. Gerçekten ciddi bir kusma, ekstra bir böyle deforme vesaire böyle bir pullanma.
Evet, bunları yapmayan ürünler genellikle.
Pullanma özellikle fondötenlerin genel problemi böyle pullanıyor.
Böyle kuru kuru ya da sivilcelenme yapıyor.
Ya da çok, e, çok ağır gösterebiliyor.
Ay, evet evet.
Burası işte doğal, tam böyle bizim yaş grubumuza uygun bir...
Hem doğal, ha, hem parlat, parlıyor böyle bebek gibi, hem de güzel kapatıyor. Bayağı Missha hakkında <laughs> konuştuk şu an.
Evet, bir kısmını koyarsın artık, bir bu kadar da reklam oldu.
Yo, hepsini koyacağım.
Reklam, hashtag reklam, hashtag işbirliği diyelim.
<laughs> Keşke reklam olsa da değil ama yani ben biliyorsunuz beğendiğim şeyi sizinle bağlandıra bağlandıra paylaşmayı seviyorum. Kolay kolay çünkü beğenmiyorum. Güvendiğim şeyi de anlatıyorum yani. O yüzden bence Missha için bu kadar vakit <laughs> ayırmanız.
Evet, zaten günü de burada noktaladık resmen A V M'yi daha doğrusu.
Ya evet ya, çok da çekemedik ama ha, çıkıyor muyuz?
Sol taraf. Evet, artık çıkmamız lazım çünkü saat onu geçtiği için Gökdeniz'in çıkmamızı bekliyor güvenlik görevlileri şu an.
Çıkacağız biz. Ya bu arada şey Ha, ya bu arada şey yapamadık, gezdik gezdik ama öyle çok da istediğimiz bir şeyleri bulamadık kıyafet açısından ama Missha mağazası bizi gerçekten sevindirdi ve D N R'dan aldığımız bu posterler de <laughs> birazcık çocukluğumuza götürdü bizi, güzel oldu.
Evet.
Drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Böyle her şeyi çekemedik açıkçası. Yani daha çok bir şeyler çekmek isterdim ama o an tabii biz kendimizi kaybedip odaklanınca kamerayı çıkarmak çok da mümkün olmuyor. Ee, ama umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani komik anları çekmeye çalıştık mümkün olduğunca. Ee, böyle farklı bir video içeriği olsun dedim.
Ha? Daha da tecrübe kazanıldıkça bu dışarıda çekmeler konusunda daha da güzel şeyler çıkar diye düşünüyorum.
E, tabii çıkar. Şimdi çok alışık olmadığım için ben size dışarıda bir şeyler çekmeye.
İlk deneyimler. Gökdeniz'i sizin için zor ikna ettim. Bu videoları, bu içerikleri hazırlamasında arkadaşlar, e, birazcık sizin ne kadar çok istediğinizi hatırlattım ona.
Evet. Evet.
O da çok isteyerek o yüzden.
Biraz Ece'nin zoru. <laughs> Yalan yok şimdi.
Sizin için bunu yaptım, evet.
Ee, o yüzden belki kısa, çok da içeriği açısından çok da dolu dolu bir şey olmadı ama yine de böyle, e, sizi izlerken güldürdüyse, güzel keyifli vakit geçirmenizi sağladıysa, ha, vlog girizgahı olsun, böyle küçük, minik.
Artık bir girizgah olmuş oldu vloglarda.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada Instagram'dan takip etmek isterseniz şuraya bırakıyorum. Ece'ninkini de bırakıyorum. <laughs> Onları isterseniz bakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.
Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one.